Köylülerimizden Allah razı olsun.
Nasıl istersen. Benim sesim çıkmıyor. Ben artık yaşlandım.
Herkesten Allah razı olsun. Biz zaten şu yönetimin içindeydik. Ama sadece bir başkan olarak biz göreve geldik. Şu ana kadar görev yapmış arkadaşlarımız, herkesten ve şu anda dernekten ayrılan arkadaşlarımızdan Allah bir değil bin kere razı olsun. Bunlara önce ben de teşekkür ediyorum. Ve sizlere de katıldığınızdan dolayı sizlere de teşekkür ediyorum. Biz sadece bu derneğe seçildik. Bu derneği bir daha ileriye nasıl götürebiliriz? Ve daha bu taşın üstüne iki taş daha nasıl koyabiliriz? Bunun düşüncesindeyiz. Ama biz bu taşları koyarken demin Sayın Başkanımızın söylediği gibi sadece başkan seçtik, her şeyi başkan yapar düşüncesi kesinlikle olmaması gerekir. Hepimiz bu taşın altında hayırda yarışmamız lazım ve hepimiz de bu görevi bir şey düştüğü zaman yerine getirmek zorundayız. Eğer birlik beraberlik olursak yani başaramayacağımız iş yok. Biraz önce Hacı Bayram Veli'de biz namaz kıldık. Hacı Bayram Veli'nin müridinin yetiştirdiği bir insan İstanbul'u fethetti ve Viyana'ya kadar gitti. Çünkü burada az gördüğümüz insanlarla biz çok iş yapacağımızı ben eminim. Ama buradaki önemli olan samimiyet ve Allah rızası için bu işte beraber olmak. Sadece diyeceklerim budur. Allah sizlerden tekrar hepinizden razı olsun. Bizlere de başarılar ihsan etsin Allah.
Hayırlı olsun başkan.